Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber resim yapma yarışmasının ikinci bölümündeyiz.
Evet arkadaşlar, dün resim yarışma e, kazanır videosu çektik arkadaşlar. Ya, çok diyenler oldu. İkincisi gelsin falan dediler. Biz de çekelim dedik. E,
Şimdi arkadaşlar bu yarışmamızda çok zor şeyler var ve süreyi de biraz otuz saniye ileri yaptık.
evet. Bir buçuk dakika.
İlk olarak yazıcı.
Ya, yazıcı var.
Yazıcı. Ondan sonra monitörümüz zor değil. Onun için monitör için bir dakika yaparız ve oradaki ışık var.
Monitör. Gitar.
Ha, gitar gitar.
Gitar.
Neyse gitarı gösteririz açık. Ve PlayStation var.
Station.
Ve PlayStation çizeceğiz. Burada zamanımız belli arkadaşlar. Kağıtlarımız orada. Bir buçuk dakikamız var. Ve en güzel yapmayı, oylamayı siz anketten yapacaksınız zaten.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ilk olarak yazıcıyı yapacağız. Ee, kağıt kalemleri hazırlayalım biz.
Evet, ben kalem alayım. İki, iki.
Evet.
Vereyim.
Kalemlerimiz. Ve kağıt. Kağıdımız da orada. Evet, biz şimdi yazıcıyı çizelim. Ve yazıcıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, birinci tur bitti.
Evet arkadaşlar.
Yazıcıları yaptık. Yani çok komik bir şey çıkmadı ortaya ama çok da güzel bir şey de çıkmadı.
Evet.
Şimdi ilk olarak benimkinden başlayalım. Benim yazıcım işte şöyle karşılıklı bakın.
Bir bana bak.
Şu H P yazılarını koydum, markasını unutmadık tabi. Sonra şurasını yapmaya çalıştım şurada. Ve burada şunları.
Benimkine baksınlar.
Şimdi Hamza'nınkini gösterelim. Hamza'nınki de bu şekilde.
Bir baksınlar. Şuna buna bir fark. Bak şuraya yaptım. Şunu. Şu yuvarlağı çizdim bir.
Tamam.
Ondan sonra şunları yaptım. Ondan sonra bunu yaptım. Ondan sonra şunları yaptım. Ama böyle deseni şöyle olmuyor. Ama siz karar vereceksiniz arkadaşlar.
Aynen. A- anketten oylayabilirsiniz. Biz şu an ankete koymuşturuz.
Şimdi şimdi play, monitörü çizelim, monitörü.
Bence PlayStation kolayları sona bırakalım.
Tamam.
Evet, PlayStation'ı çizeceğiz şimdi.
O zaman
PlayStation'da görüşmek üzere. Bye bye. Evet arkadaşlar, PlayStation turundayız ve yaptık. Benim bakış açım farklı, Hamza'nın bakış açısı farklı. İlk olarak Hamza'nınkini gösterelim.
e, evet arkadaşlar, benimki böyle.
Evet, gösterelim.
Şöyle bakıldığında şu şurası,
Burada Hamza PlayStation logosunu yapmaya çalışmış.
şurada da kablosu var.
Şurada olan.
Kablo.
Hamza kablosunu da yapmış. Hamza
Ya bir buna bu ben bakacağım.
Hamza kablo yapmada favori yani.
Benim şeyimden bakas, bakış açımdan PlayStation, bir de benimkine bak. Bence çok benziyor. Tabii siz anketten belirleyeceksiniz. Bir de Halil'inkine bakalım.
Evet, benimki önden bakış açısı. Benimki böyle.
Şurada flash bellek, flash bellek değil ya işte, her neyse ismini biliyorum. Burada da Cristiano Ronaldo gibi oldu, C R gibi oldu ama P S yazıyor da. Benimki böyle. Buradan bakış açısı, burada açma tuşu, C D falan. Benim çizdiğim PlayStation böyle. Şimdi sırada monitör var.
Şöyle.
Monitör için bir dakika. Yani monitör zor değil. Monitör için bir dakika alacağız.
Hepsi bir buçuk saniye olsun.
Yo yo monitör basit. Yani monitör bir, bir dakika. Gitar için de bir buçuk dakika veririz. Şimdi biz monitörleri de çizelim. Gelelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, monitör turunu bitirdik.
Evet arkadaşlar.
İlk olarak benim monitörümü göstereyim. İlk olarak monitörümüzü göstereyim. Markası L G olduğu için ben de ekranına L G'yi çizdim.
Evet arkadaşlar. Halinki böyle.
Şuraya tutamaklarını yaptım. Kablo falan çok oralara giremedim. Şurada gülücüğünü çizmiştim de o karalarken gitti. Şimdi Hamza'nınki geliyor.
Benimki de böyle.
İşte böyle. Şurada yanak <laughs> çizmiş bilgisayara. <laughs> Monitörün yanakları var. Şişko şişko. Evet, ondan sonra şimdi son olarak bilgisayar kaldı.
Ne
Ay bilgisayar demişim. Gitar kaldı.
gösterelim.
Gitar göstersin Hamza. Evet arkadaşlar, gitar böyle.
Evet.
Yani renkler çok önemli değil çizerken ama yani dış görünüş önemli.
Mavi. Evet.
Şimdi o zaman gitar turunda yine çok eğlenceli bir tur olur. Hamza kağıtlarımızı versin. Evet, burada da çizdiğimiz şeyler var, hepsi duruyor. Hamza kağıtlarımızı versin. Ve e, boş ver Hamza, kağıtları ver. Tamam. Şimdi kağıtlarımız geldi. Biz gitarımızı çizelim. Gitar için bir buçuk dakika vereceğiz. Gitarımızı çizelim ve son turda görüşmek, görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son turda bitirdik. Arkadaşlar biz Hamza ile şöyle bir karar aldık. Hamza kemana benzer bir şey yaptığı için siz yorumlarda Hamza'ya çizdiği kemana benzeme şeyine göre puan vereceksiniz. Bana da gitara göre puan vereceksiniz. Benim gitarım burada. Hamza'nınki de kemana benzediği için Hamza dedi kemana göre yapalım dedi. Siz yorumlarda Hamza'nın ne kadar kemana benzediğini söyleyeceksiniz, puanlayacaksınız.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımız kanalımız videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, like atmayı unutmayın. Evet, bay bay.
Bye bye.